Şimdi ilk olarak e-ihracat alanındaki değerli bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşmak üzere Ticaret Bakanlığı E-İhracat Uzmanı Sayın Nazen Kundak Usta'yı alkışlarınızla davet ediyorum. Hoş geldiniz Nazen Hanım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler güzel sunumunuz için. Merhabalar, hoş geldiniz. Öğleden sonranın ilk oturumunda birlikteyiz. Ben Nazen Kundak, usta. Usta sonradan eklendiği için tam alışamadım şu anda. Ee, Ticaret Bakanlığı İhracat Genel Müdürlüğü'nde e-ihracat uzmanı olarak görev almaktayım. Bugün sizlere bakanlığımız görev ve sorumluluk alanında bulunan Kolay İhracat Platformu ve E-Kolay İhracat Platformu'ndan bahsetmek istiyorum. Ee, Kolay İhracat Platformu'nu bilenler var mıdır? Bir elleri görebilir miyim? Tamamdır, bilenler var. Peki E-Kolay İhracat Platformu'nu bilenler var mıdır? Tamamdır. O zaman oldukça verimli bir sunum olacak. İlk olarak Kolay İhracat Platformu'ndan başlayalım. Kolay İhracat Platformu nedir? Ee, aslında ihracatçılarımızın, girişimcilerimizin ihracata ilişkin ihtiyaç duyabilecekleri tüm bilgileri tek bir kaynaktan vermeyi amaçlayan bir platformdur diyebiliriz. Kolay İhracat Platformu'nu bakanlığımız iki bin yirmi yılında iki faz halinde canlıya aldı. E-Kolay İhracat Platformu da aslında son bir yıllık gelişme. Az önce de bahsettiğim gibi Kolay İhracat Platformu'nda şu anda yirmiden fazla veri tabanından beslenen birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Ee, halihazırda ondan fazla modülümüz yer almakta bu platform içerisinde. Tamamen ücretsiz bir platformdur. Platforma giriş yapabilmeniz için iki ana seçeneğimiz var. Bunlardan biri bireysel T C kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizle girebilirsiniz veya kurumsaldan giriş yaparak farklı modüllere de erişebilirsiniz. Onun için de ilk olarak firma sahibinin kendi T C'si ve E-Devlet şifresiyle girmesi gerekiyor. Az önce de bahsettiğim gibi yirmi beş farklı veri kaynağı ile entegrasyonu var. Altılı Getip, Getip kodu özelinde beş binden fazla ürün için özelleştirilmiş sonuçlar sunmaktayız. Görmüş olacağınız üzere I T C, Comtrade, E-Devlet, Mersiz, bakanlığımızın farklı veri tabanları platformumuzu yedi yirmi dört besliyor diyebiliriz. Şimdi Kolay İhracat Platformu ile ilgili ara bilgiler vermeye devam edeceğim ama bugün ben ana konu E-Kolay İhracat Platformu olsun istiyorum. E-Kolay İhracat Platformu'na ilişkin biz çalışmalara iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında başladık. Daha sonrasında Ağustos ayında ilk fazımızı canlıya aldık. Bu senenin Şubat ayında da ikinci fazımızı canlıya alarak on iki modülü şu anda kamuoyuna sunduk. yirmi sekiz Şubat tarihinde Sayın Bakanımızın katılımlarıyla da lansman törenini gerçekleştirdik. Yine burada aslında amacımız e-ihracata ilişkin farkındalığı arttırmaktı. Burada on iki tane ana modülümüz var. Ben aslında bu sunumda biraz modüllerden bahsetmek istiyorum. İlk modülümüz adım adım e-ihracat. Şimdi biz aslında e-ticaret ekosisteminden bahsederken iki ana aktörden bahsediyoruz. Satıcılar ve alıcılar. Aradaki modelde aslında dörde ayırıyoruz. En çok gördüğümüz e-ticaretteki model pazar yeri üzerinden satışlar. İkinci model kendi web siteniz üzerinden satışlar. Üçüncü model yine son zamanlarda oldukça revaçta olan, e, sosyal medya platformları üzerinden satışlar. Dördüncü modelde aslında bizim aracı katman olarak adlandırdığımız bakanlığımızın e-ihracat konsorsiyum adı verdiği Aracı kurumlar üzerinden yapılan satışlar. Şimdi biz adım adım e-ihracatta aslına bakarsanız e-ihracata ilişkin A'dan Z'ye tüm bilgileri sunmaya çalıştık. Fakat burada ekranı ikiye böldük. Mavi ekranı takip ederseniz bir pazar yeri üzerinden satış yapabilmeniz mümkün hale geliyor. Sarı ekranda da eğer derseniz ki verileri ben kendimde tutmak istiyorum, kendi web sitem üzerinden ilerlemek istiyorum. O aşamada da biz sizi sarı ekrana yönlendiriyoruz. Burada ürünlerinizi nasıl listeleyeceksiniz, dijital pazarlama süreçleri nasıl yürüteceksiniz, lojistik, ödeme konusu, eğer iade gelirse bunun yönetilebilir olması vesaire gibi tüm hususlara ilişkin detaylı bilgilere erişebiliyorsunuz. Onun haricinde faydalı bir diğer modülümüz de pazar pazar yeri modülü. Burada yirmi beş tane ülkeye ilişkin çok detaylı bilgilere yer verdik. Neden bu yirmi beş ülke derseniz aslına bakarsanız şu anda küresel e-ticaretin yüzde seksenden fazlası bu yirmi beş ülke özelinde dönmekte. Burada hangi bilgilere erişebilirsiniz? Ürününüzü oraya satmak istiyorsanız ihtiyaç duyacağınız temel bilgiler. O ülkedeki cinsiyet dağılımı, yaş ortalaması, o ülkede en çok kullanılan sosyal medya platformları, bu platformların hangi gün, hangi saat aralıklarında en çok kullanıldığı, o ülkede faaliyet gösteren pazar yerleri, yine eğer sizin orada uymanız gereken bir yasal zorunluluk varsa bunlara ilişkin tüm bilgiler ticaret müşavirlerimizin katkılarıyla da aslında pazar pazar yeri modülünde şu anda sizler için sunulmakta diyebilirim. Sektörler modülümüz aslında pazar pazar yeri modülüne benzer olarak on üç ana sektörde. Yani biz ne diyoruz? B iki C diyoruz, e-ticaret diyoruz. Burada ön plana çıkan on üç ana sektör özelinde hazırlanmış. O sektördeki trendler, önemli haberler, bilmeniz gereken şeyler, yasal değişiklikler, tüm bu bilgilere ilişkin detaylı bilgilere erişebileceğiniz bir diğer modülümüz. Şimdi akıllı ihracat robotuna biz daha derin bir parantez açıyoruz. Şu anda akıllı ihracat robotu bizim en fazla kullanmakta olduğumuz modülümüz. Şimdi az önce demiştik ya, Kolay İhracat platformunda biz sizi geleneksel ihracata hazırlıyoruz. E-Kolay İhracat platformunda e-ihracat hazırlıyoruz. Bizim Kolay İhracat platformunda bir akıllı ihracat robotumuz var. Ondan da küçük bahsetmek isterim. O robot nasıl çalışıyor? Ürününüzün altılı getir kodunu giriyorsunuz. Yapay zeka arkada potansiyel ve çekicilik olmak üzere iki farklı eksende sizlere dünya haritası üzerinde on beş farklı pazar sunuyor. Yani diyor ki sizin ürününüzü satabileceğiniz şu anda potansiyeli en yüksek pazarlar bunlar. Ve artık oradan potansiyel alıcı bilgilerine kadar detay bilgiler erişebiliyorsunuz. Şimdi az önce bahsettiğimiz üzere ne dedik? Pazar yerleri çok önemli dedik. Burada yirmiden fazla pazar yeriyle bizim entegrasyonumuz var. İlk olarak aracınızı seçiyorsunuz. dokuz tane aracımızın hepsinin katma değeri başka. Örnek veriyorum, kelime aracı. Ürününüzü listelediğinizde birinci sırada çıkmanız lazım. İlk sayfalarda çıkmamız lazım. Şu an biz de müşteriyiz. Bir internetten alışveriş yapmak istediğimizde hiçbirimiz dokuzuncu, onuncu sayfalara gitmiyoruz. Önemli olan ilk sıralarda yer almak. O aşamada anahtar kelime kullanımınız çok önemli. Kelime aracı sizlere aslında o anahtar kelimeleri sunuyor. Veya hacim geçmişi var.
Sezonsal bir ürün satıyorsunuz fakat o ülkede sezonun nasıl ivmelendiğini göremiyorsunuz. Burada yıllık olarak veya üç aylık veya direkt aylık olarak ürününüzün dalgalanmasını, satış grafiklerini görebiliyorsunuz. Rakip ürünlerimiz var. Yine o pazar yerinde ön plana çıkan ürünler neler? Bunları analiz edebiliyorsunuz. Peki robotumuz nasıl çalışıyor? Ondan da bahsedelim. Aracınızı seçtiniz, araştırma yapmak istediğiniz pazar yerini seçtiniz. Daha sonrasında burada kelime üzerinden ilerliyoruz. Kelimenizi hangi dilde girerseniz, isterseniz Japonya, Japonca, İspanyolca, Türkçe, İngilizce o dili seçmeniz gerekiyor ve artık robotu çalıştırarak sonuçları grafik halinde elde edebiliyorsunuz. Yine bu dokuz tanenin detayına girmedik ama her birinin altında da kullanım kılavuzları da mevcut. Video halinde de ön incelemenizi yapabilirsiniz. Bizim eğitim modülümüz var. iki yüzden fazla başlık için aslında eğitim içerikleri oluşturduk. Şu anda üç ana kategorimiz var. Başlangıç, orta ve ileri düzey olmak üzere iki yüzden fazla eğitime farklı görünüşlerde sunumlarımız, infografiklerimiz, metinlerimiz var. İncelemelerinizi tamamlayabilirsiniz. Dijital pazarlama modülümüz var. Aslında sunum başladığından beri biraz altını çiziyoruz. Dijital pazarlama modülünde de orada farklı bir literatür var, orada farklı kavramlar var, farklı bir terminoloji var. O yüzden biz bunu ayrı bir başlık olarak yer vermek istedik. sekiz ana adımımız var. Bu adımlar üzerinden de dijital pazarlamaya ilişkin tüm bilgilere de erişmeniz mümkün. Pratiğin yanı sıra teorik olarak da kendinizi güçlendirmeniz için kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir modüldür kendisi. Ekip uzman zekamız var. Bu uzman zeka bizi oldukça heyecanlandırıyor. Kendisi bir yapay zeka. Arkada Gemini altyapısıyla birlikte çalışan bir yapay zeka. Ee, bakanlığımızın tüm kaynaklarını, genelgeleri, kararları, hazırladığımız kılavuzları, rehberleri biz bu yapay zekaya öğrettik. Aynı zamanda platformun içerisinde yer alan tüm bilgiler de yapay zekada şu anda yer almakta. Girip bu şu anda bir on soru sınırımız var günlük. Her gün tekrardan sayaç yeniden başlıyor. yedi yirmi dört sohbet robotumuzla konuşarak detay bilgilere erişebilirsiniz. Profesyonel çözüm ortakları. Şimdi burada şöyle bir durum var. Genelde firmalarımız e-ihracatta bu beş ana başlıkta firmalarla işbirliği ihtiyacı duyuyor. Dijital ödeme hizmeti, dijital pazarlama çözüm ortakları, lojistik danışmanlık, yazılım çözüm ortakları. Bu noktada biz şu anda aslında e, dünyanın dört bir yanında faaliyet göstermekte olan ticaret müşavirlerimizden destek isteyerek o ülkede faaliyet gösteren e, ve vatandaşlarımızın güvenebileceği firmaların listelerini iletmelerini istedik. Ve aslında bu beş başlıkta profesyonel çözüm ortakları olarak onların iletişim bilgilerini, web sitelerini, ilgili kişilerin telefon numaralarını da şu anda sizlere sunmaktayız. Beş başlık diyorum ama her birinin altında da alt kırılımlar da var. Yani detay konulara da özellikle danışmanlık firmaları konusunda detay bilgilere de erişebilirsiniz. Etkinlik takvimimiz var. E-ihracatta, e-ticarette biliyorsunuz özel günler çok çok önemli. Satışların yükseldiğini görüyoruz festival günlerinde, bayramlarda vesaire. Tabii ki her ülkenin özel günleri de başka. Bu noktada yine bir dünya haritamız var.
<clears throat> Bu dünya haritası üzerinden ilgili ülkenin üzerine gittiğinizde o özel, o ülkedeki özel günleri ne kadar kalmış, hangi özel gün yaklaşmakta, bununla ilgili bilgileri takip edebiliyorsunuz. Yine yeni getireceğimiz bir özellikle birlikte artık onları da favori olarak ekleyip etkinlik yaklaştıkça bunun bildirimini de almaya başlayacaksınız. Şimdi biraz hızlı konuştum ama bizim platformumuz aslında e, çok daha fazla bilgiyi içeriyor. E, sunumu da çok aşmak istemedim. E-Kolay İhracat platformuna ilişkin detaylı bilgiler için w w w nokta kolay ihracat nokta gov nokta t r'den erişebilirsiniz. Bir de hemen şunu göstermek istiyorum. Ee, bizim bakanlığımızın web sitesinden Sayın Bakanımızın resminin altında bir destekler butonumuz var. Bugün platformumuzu konuştuk ama bunun yanı sıra bizim bir de beş bin dokuz yüz seksen altı sayılı e-ihracat desteklerimiz var. Belki şu anda aranızda kullananlar vardır. Biz dijital pazar yeri tanıtımlara, e, arama motorlarında, sosyal medyada verilen tanıtım reklamlarına, sipariş karşılama hizmetlerine veya pazar yeri komisyon giderlerinize yüzde elli olarak destek vermekteyiz. Bunlara ilişkin detaylı bilgiye de bakanımızın resminin altında yer alan e-ihracat destekler butonundan, daha sonrasında e-ihracat destekleri butonundan erişebilirsiniz. Bazen kararımız ve genelgemize ilişkin e, firmalarımız yorumlamakta zorlanabiliyor. O sebeple bizim hazırlamış olduğumuz kılavuzlarımız var. Bu kılavuzların içerisinden de e, ilgili formlar birlikte, yönlendirmelerle birlikte tüm bilgilere erişebiliyorsunuz. Onun haricinde biz burada dijital pazar yerlerine yönelik de kılavuzlar hazırladık. Şu anda yirmi beşten fazla pazar yeri için nasıl hesap açacaksınız, hangi reklamları verebilirsiniz, ürünlerinizi nasıl yükleyebilirsiniz, adım adım gösterdiğimiz dijital platformlar ve pazar yerlerine yönelik kılavuzlarımız da mevcut. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İsmim Nazen Kundakusta, seksen yedi altmış dört benim dahili numaram. Herhangi bir sorunuzda burada veya daha sonrasında telefon üzerinden de konuşabiliriz. Çok teşekkürler, sağ olun.